Geç içeri.
Her şeyi beraber aşacağız seninle. Beraber yapacağız bunu.
Hayır.
Seni tanıdığımız güne lanet olsun.
Bize kimse engel olamayacak.
Onu çok seviyorum.
Hepiniz Dizi Film kanalına hoş geldiniz. İzlemiş olduğumuz gibi bu bölümde Kızılcık Şerbeti yine gümbür gümbür geliyor. Mihri'nin çok sevdiği sevgili nişanlısı Nursema'nın eski kocası çıkıyor. Hatırladığımız gibi Nursema'ya işkenceler etmişti. Bu bölümde Umut'u çok destekleyeceğiz gibi gözüküyor. Umut'un adamı görür görmez aldığı tavır izleyiciyi çok etkiledi. Abdullah Bey'in tavrı da öyle. Nursema'nın içindeki o öfke ve nefretin ise gözlerine yansıdığını görebiliyoruz. Umarız ki Mihri bir yanlış yapıp herkesi karşısına alarak o adamın peşinden gitmez. Tabi bunu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Alev ile Abdullah Bey'in yine bir araya geldiğini görüyoruz. Abdullah Bey'in gözlerinde ise Alev'e karşı boş olmadığını bariz bir şekilde belli oluyor. İlerleyen bölümlerde bu ikili arasında nasıl bir gelişme olacağını merakla bekliyoruz. Fatih sonunda yaptıklarından pişman olup Kıvılcım'ın yanına özür dilemeye gidiyor. Kıvılcım'ın büyüklük göstererek affedeceğini düşünüyoruz. Tabii ki bunu da önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Rüzgar Kıvılcım'ı haber sunuculuğuna ikna etmiş gibi görünüyor. Peki Ömer bu duruma ayak uydurabilecek mi? Ve son sahnede ise Nursema'nın intikam içinde bir şeyler yaptığını görüyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.